Kur'an'la rabıta kurmayan adam ölü, iman esaslarıyla kafasını ve kalbine istikrar kazandırmayan adam ölüdür.
Ölü.
Şimdi Kur'an'da biliyorsunuz e, vahyin adı nedir? Şey, Kur'an'da ruh, vahyin adı, Allah'ın inen buyruklarının genel adı nedir? Ruh.
Ruh.
Kur'an-ı Kerim'de ruh, can bizim anladığımız can manada kullanılmaz. وَكَذَٰلِكَ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ ruhan. Niye vahye ruh denmiş?
Hayat verdiği.
Hayat verdiği için. Allah ve peygamberi bir emir veriyorsa hayat veriyor demek.
Yani e, vahyi e, bu bağlamda vahye iman etmeyen insanlar yaşayan ölüler yani.
Evet, onun için
Fizik, yani mekanik olarak yaşıyor fakat esas hayatı yaşamıyor.
e, Kur'an e, şey, Fatır suresinde وَمَا يَسْتَوِي الْاَحْيَاءُ وَلَا الْاَمْوَاتِ demiyor mu? Ölülerle diriler müsavi değildir.
Bu kastettiği bu işte.
Tabi sen ancak dirilere duyurabilirsin diyor. Birçok yerde bu. İntismu illa men yu'minu bi ayatina. Ayetlerimize iman edenlere ancak sen duyurabilirsin hakikatleri. E, kapalıysa adam nasıl aşacaksın? Onun için peygamber hidayet verebilir mi?
Veremez.
Veremez. Ebu Talib'e veremedi.
Veremedi. Çok istediği halde.
İstediği halde veremedi. İnneke la tehdi men ahbabte. Sen sevdiklerini hidayet edemezsin. Hidayet ancak Allah. Allah Zülcelal de disiplinli, ilkeli bir Rab olduğu için ona verir, buna vermez, yapmaz. Kul dileyecek. Kul isteyecek.
Bu bir e, e, şimdi mo,
Bazıları zannediyor ki Allah ona verir, buna vermez.
yok canım, öyle şey olur mu?
Olmaz.
O zaman Allah Celle Celaluhu haşa zalim olur yani, böyle şey olur mu? E, ne diyeceğiz o zaman hesapta? Yani Allah dilememiş, bana hidayet etmemiş, dileseydi etseydi. Niye beni şimdi cezalandırıyor? Diyebiliriz. Şimdi e, bu da ilginç bir şey. Bu modern keşiflerden bir tanesi, yani interaktif diyorlar ya. Allah Celle Celaluhu ve kuru, kulu arasında interaktif bir ilişki var.
Var.
Yani kul bir şekilde bilinçli ya da bilinçsiz olarak e, bir talepte, bir arayış içinde olacak yani.
Olacak.
Yoksa öyle durup dururken pa- patlanarak hidayet yok yani.
Şimdi yok böyle bir şey. Şimdi Kur'an'ın bu ayetlerini e, doğrudan Allah hidayet verir, dilediğine verir, böyle ayetler de var. Yani hidayetin kurallarını Allah koyar.
Amenna.
Sapmanın kurallarını da Allah koyar.
Amenna.
Allah koyduğu bu kurallar çerçevesinde hidayetine talip olanları doğruya erdirir. Batılları tercih edenleri de saptırır. Anlam o.
Burada, burada, burada tabii e, Cenab-ı Allah'ın Celle Celaluhu insan e, dediği e, varlık modeline, e, vahye muhatap kıldığı ve bizim algıladığımız varlık modeline e, gösterdiği çok büyük bir saygı var aslında.
Yani sen tercihini hangi doğrultuda kullanırsan sana diyor kolayı da kolaylaştırırım, zor, zoru da kolaylaştırırım.
Tabii. Tabii. Sırıp, evet. Evet.
Ve
Fesenüyessiru lil yusra.
ve ulemanın neredeyse tamamı bu kolayı e, cennete giden yol, cenneti algılıyor ve zorluğu da cehennem olarak algılıyor.
Tabii. Algılıyor.
Sen hangi tercihini yapıyorsan
Yaparsan.